Selçuk Bey, öncelikle hoş geldiniz fuarımıza. DB Tarımsal olarak katılıyorsunuz. Nasıl geçiyor fuar?
Çok iyi geçiyor, memnunuz katılmaktan. Covid'den sonra uzun bir ara vermiştik. Bir araya gelmek o açıdan çok faydalı oldu. Bizim için de dostlarımızla, paydaşlarımızla bir araya gelip sohbet etmek için güzel bir fırsat oldu açıkçası. Her zamanki gibi son katıldığımız fuarda da, bu fuarda da organizasyon, hizmet, buradaki fuar düzeni hepsi son derece başarılı. Artı yapılan konuşmalarda konular da bence çok isabetli seçilmiş. O açıdan da bize ufuk açıcı oldu. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Peki genel olarak biyodizel sektörüyle ilgili neler söylemek istersiniz? Bu sürdürülebilir havacılık yakıtlarıyla ilgili de birkaç sizden örnek alabilir miyim?
Tabii memnuniyetle. Biliyorsunuz geçtiğimiz 2 yıl içerisinde biyodizelde daha fazla yapılabilmesi için, harmanlamanın daha sürdürülebilir hale gelmesi için mevzuatta birçok iyileştirmeler de yapıldı ve Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu bazı kararlar aldı. Bu kararların olumlu etkilerini görmeye başladık. Açıkçası sektörümüz büyümeye başladı. Harmanlamaların daha sağlıklı ve düzenli yapıldığını görmeye başlıyoruz. Bu bizim başından beri çok önem verdiğimiz bir konuydu. Her üretim prosesinde olduğu gibi bizim de planlamaya ihtiyacımız var. Ham madde için ve üretim planlaması yapabilmek açısından. Dolayısıyla biyodizelde geçtiğimiz yıllar yaptığımız çalışmaların neticelerini görüyoruz ve gerek üreticiler olarak gerek harmanlayıcı olarak daha iyi bir dönemdeyiz ve biraz daha umutla bakıyoruz açıkçası geleceğimize. Bunu söylemişken buradan sürdürülebilir havacılık yakıtlarına da bir parça geçmek istiyorum. Çünkü dünyada olduğu gibi ülkemizde de sürdürülebilir havacılık yakıtlarına giden yolda biyodizel sektörünün bir gelişimi, ham madde tabanı ve biyodizel sektöründeki çıkan yan ürünlerin sürdürülebilir havacılık yakıtlarında değerlendirilmesi söz konusu. Bu konuda da şu anda Türkiye'de üretime yönelik 2 tane hazırlığı yapılan proje var. Biz de bunlardan bir tanesinin içindeyiz ve açıkçası sektör olarak Türkiye'de de biyodizelden sonra sürdürülebilir havacılık yakıtı üretilmesi için de heyecanla çalışıyoruz.
Peki kullanılmış yemeklik yağlarla ilgili bir hassasiyet var. Bunu biliyoruz. Siz bu konuyla ilgili neler yapıyorsunuz?
Şöyle, kullanılmış yemeklik yağlar özellikle son zamanlarda biliyorsunuz toplumsal farkındalık olarak da çok daha gündeme geldi. Gıda zincirine karışması hep tehlikeliydi ve hep bu konu gündemimizdeydi. Fakat geçtiğimiz yıllara göre çok daha donanımlıyız ve içinde bulunduğumuz dönemde yapılan düzenlemeler sonucunda biyodizel sektörü bu yağları daha fazla toplayabilir ve biyodizele çevirerek ülke ekonomisine katkı sunabilir hale gelmeye başladı. O açıdan özellikle dağıtım sektörüyle, yani dağıtıcılarla, akaryakıt dağıtım firmalarıyla istasyonlarında Atık yağları, kullanılmış yemeklik yağları toplamaya yönelik bazı projeler geliştirdik Biyodizel Sanayi Derneği olarak. Onlar da sonuç vermeye başladı. Amacımız şu anda Türkiye'de 35 bin ton civarında toplanan bir kayıt altına alınan kullanılmış yemeklik yağ var. Bu rakamı 90-100 bin tonlara çıkarmaya çalışıyoruz. Birkaç sene içerisinde oralara çıkacağını öngörüyoruz. Tabii bunu ne kadar erken başarabilirsek o kadar kısa sürede hem çevreyi kirletmekten hem de insan sağlığını tehdit etmekten kurtarmış oluruz. Açıkçası bu noktada bence özel sektör ve devlet kurumları arasında güzel bir işbirliği örneği de oldu.
Gelişmeleri takip edeceğiz. Peki son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Yani açıkçası ben bu sektörde olmaktan ve bu gelişmeleri yaşamaktan çok heyecan duyuyorum. Sürekli bir gelişme alanı var, sürekli bir mücadele içerisindeyiz. Ülkemizde de şu anda yaptığımız şeyler, üretilen ürünler, elde edilen başarılar dünya standartlarının üzerinde. Bunun devam edeceğini ümit ediyorum. Öyle görünüyor. İnşallah başarılı oluruz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim ben de.